Hikaye nerede başlıyor? Texas'ta. Rahip beni suyu indirdi, bir sözlerle vesaire kaldırdı. İçki uçturucu sıkıntı o kadar büyük ki, dev gibi bir ülke ama içten çürüyor. Yakın zamanlarda birkaç akrabam öldü. Çok üzülüyorum. Çünkü Allah Teala bilmiyorlardı. İslamiyet bilmiyorlardı. Rabbime yakın olabilmek. Onun istediğini yapabilmek. Onun affını var. Selamun Aleyküm. İsmim Necla Temik Kepler ve elhamdülillah bugün Öhre İstanbul ile beraber sohbet edeceğiz inşallah. Neden benimle sohbet etmek isterler? Çünkü Teksaslıyım. Teksaslı doğma büyüme, aslen Amerikalı, babam Alman kökenli, annem çok karışık, Kızılderi, İngiltere yani öyle. Amerika'ya gelmişler nesiller, ben nasip olmuşum. İlk başta tabii ki ailem beni inançlı bir hayat vermek istediler ama eksik. Çünkü Tevrat, İnci, Zabur, Allah Teala'nın gönderdiği halinde değil, değiştirilmiş halinde. Ne kadar doğrulukları kaldıysa yine de yetmiyor. Mesela babamın seçtiği kilisede Noel günü kutlamazdılar, domuz yemezdiler, doğum günü bile kutlamazdılar, ateş tapma olur diye. Ama tam bir hayat yok. Yani dünyada bir sürü sıkıntı var, içindeki sıkıntıları var hayatım amacı nedir? Nereye gidiyorum? Neden yaşıyorum? Rabbim benden ne istiyor? Sorular cevaplayan bir ortam yoktu. Ne kilisede, ne de eğitimde. De sorgulamaya başladım. Hayatta nasıl başarılı olabileceğim? Hedefim nedir? Amacım nedir? Rabbim benden ne istiyor? Annem, babam farklı kiliselere gitmeye başladı. Onlar boşanınca ben 5 yaşındaydım. Annemin kilise, gittiği kilisede mesela teslis inancı var. Babamın kilisede zaten e, iyi bir şekilde tevhid inancı anlatıyorlardı. Musa Aleyhisselam'ın aldığı birinci kanun, sen ve, ve, Rabbin arasında hiç kimse ve hiçbir şey olmayacak öğretiyorlardı. Ben de her ikisi de denedim. Ama pek kurtulduğumu hissetmiyordum. Bir eksik var burada, düşündüm. Eksik nedir acaba? Baptist olmadım. Belki o aradığım hissi verir. Birkaç hafta sonra vaptist olmaya karar verdim. Gittim, beyaz elbise giydim, rahip yanında gittim. Kilisenin ön tarafta vaptistin normalde vaz verdiği yerin arkasında üst tarafta kocaman bir pencere önünde küçük bir havuz var. Havuza girdim. Rahip beni suya indirdi, bir sözlerle vesaire kaldırdı. Tamamen baştan aşağı ıslak çıktım. Seyircilere Tebrik ettiler. Geçtim. Üstümü değiştirmeye. Bir şey değişti mi? Bekliyorum. Pek bir şey değişmedi. Üstümü değiştirdim. Gittim oturdum. Rahibi dinliyorum yine. Etrafımdaki insanlar benim için mutludur. Ama ben bir şey hissetmiyorum. Ne oldu şimdi? Bir şey olmadı. Yetmedi. Ben küçükken din özgürlük var olduğunu diyorlardı. Kanunen bunu koru koruyor. Öğretiyorlardı. Ben de inandım. Eğitim sisteminde de dünya değiştirmelisin dediler. Öyle öğretiyorlardı. Kilisede dünya iyilik yapmak için geldik anlatıyor. Bunu nasıl yapacağım ama? Bir meslek seçersin, dünya değiştirmeye çalışırsın. Ama iç dünyan iyi değilse, huzur yoksa dış dünya nasıl etkilersin ki? İşte iç dünyam sıkıntılıydı. Bunu bastırmaya çalışıyordum. Müzikle, filmlerle, faaliyetlerle, gez, gezilerle. Olmuyordu. Hamdolsun hiçbir zaman içki, uyuşturucu vesaire o yerine gitmedim. Ne yaptıysam, nereye baktıysam iç huzur olmuyordu. Kötü rüyalar vardı. Amaçsız. He, tamam meslek edin, para kazan. Bunlar var tabii ki. İnsanlığını, kişiliğini doldurabilecek bir şey değil ki bunlar. Üniversiteye gitmeden önce, yani hala lisedeyken dua etmeye başladım. Ya Rabbi bana hikmet ver. Hikmet ver. Doğrusu neydir, nerede bileyim. Babamın kilise değildi, annemin kilise değildi. Rabbim var kitaplar gönderdi, peygamberler gönderdi. Mutlaka ve mutlaka yol gösterir. İnanıyordum. Ama o yol nedir? İşte Ya Rabbi bana hikmet ver. Üç sene boyu Ya Rabbi bana hikmet ver. Ondan sonra elhamdülillah üniversite gittim de birisiyle tanıştım. Müslüman. Müslüman nedir ki? Hiç bilmiyordum. İslamiyet'ten bahsediyor. O nedir? O dinin ismi hiç duymadım. Ya da fark etmedim. Yani İslam ve Müslüm ya da Müslüman bu kelimeler bile kelime hazinemde değildi. Ondan sonra başka bir işaret vardı. Bir film seyrettim. Tam İslamofobi olarak söyleyebiliriz. O zamanlarda İslamofobi kelimesi bile orada ortada yoktu. 91'dan önceden bahsediyoruz. İşte bu filmde kafaları kesiyorlar, elleri kesiyorlar, kaçırıyorlar kadınları vesaire. Filmin sonunda Kaçırılmış bir kadın örtündü gördüm. Bu kötü olanlara almayıp bu tesettüre hayran kaldım. Çok ilginç. Ne güzel dedim. Ne kadar zarif dedim. İşte o süreçte Ya Rabbi bana hikmet ver. Dua ediyordum. Üniversite gittiğimde dediğim gibi bir Müslümanla tanıştım. Anlatmaya başladı ama damla damla. Zaten internet yok. İngilizce kaynaklar, İslamiyet ilgi, ilgili amana yani çok zor bulunuyordu. Kocaman kütüphanemiz vardı üniversitede. kaç katlı, yedi katlı belki, kitap dolu. Arkadaş iki tane kitap bulabildi İslamiyet ilgili. İmam Nebuvi'nin 40 hadis ve Kutsi hadis. İşte bana getirdi, okumaya başladık. İki gecede bitirdik. Çünkü yani sadece kök söz, yani okuyup 20 dakika, 30 dakikada bitirirsin ama okuyup geç değil, okuyup anlamak için uğraştık. Ve bunu okunca dedim ki aradığım hikmeti bu. Çünkü tüm sözlerde eksik yoktu. Yani tamam bu doğru ama bu istisnada doğru değil. Bir şey yok öyle. Elhamdülillah o 40 hadis hayatıma girdiğinde okuyunca benim hayatı değiştirdi. Çünkü aradığım hikmeti buldum. Ve daha Kur'an-ı Kerim'e gelmedik. Elhamdülillah Müslüman oldum. Elhamdülillah bu dünyanın sıkıntıları, benim kendim sıkıntıları nasıl çözeceğimi net bir şekilde buldum. Annem karşı çıktı ben Müslüman olacağımı tahmin ettiğinde. Çünkü korkuyordu zulüm yaşayacağım diye. Kızarak telefon ediyor, niye tüm öf ve adetleri bırakıyorsun, Amerikalı değil misin? Vesaire vesaire. Bir kere o kadar baskı yaptı ki ağlayarak babama telefon ettim. Babam niye böyle yapıyor? sordum. Yani sadece doğrusunu yapmaya çalışıyorum. Sadece inandıklarımı uygulamaya çalışıyorum. Babam dedi ki: "Ya kızım üzülme kendine. Seni doğru yolu takip etmek için büyüttüm. Öyle buldunsa devam et. Allah hidayet versin." Çünkü neredeyse 30 sene Müslümanım ve ailemden hiç kimse Müslüman olmadı. Bazen televizyonu çekiyorum konuk olarak, radyo vesaire. Soruyorlar, İslamiyet zor değil mi? <laughs> değil. İslamiyetsiz bir hayat zor. Ama tek bir zorluk var. Ailenle bunu paylaşmamak. Ailen doğru yolda olmamak. Bu acısı var. Allah hidayet versin. Tabii ki hayatımın en önemli kararı Müslüman olmaktı. Elhamdülillah. Camiye gittik. İmamın önünde durup Tamam, Müslüman olmak istiyorum. Sadece şehadet söyleyerek biter bana anlatıldı. Ama imam öyle davranmadı. Sağ olsun. Allah razı olsun ondan. Önce inançlarla başladı. Allah, anlattı. Peygamberlerimizi anlattı. Vesaire vesaire. Ben de sabırsızlandım. Heyecanlıyım zaten. Biraz rahatsızım. Değişik bir ortam, değişik bir şey yapacağım şimdi. Ama adım adım, sakin sakin inançları anlattı, emin olmak istedi. Hristiyanlık da tam ters. Hadi yaparsın, edersin, kurtul, günahlara silinir, kurtulursun. Müzikle zaten çağırıyorlar, protestan kiliselerle. Yani duygular oluşturup çekiyorlar, hemen yani işi bitirmeye çalışıyorlar. Burada müzik yok, sessiz, sakin, acilesi yok. Emin misin? Bu karar çok önemli. Sorumluluk var. Evet, yani tamam bunu biliyorum, şunu biliyorum. Evet, tamam. Sabırsızlandım bir Amerikalı olarak. işi bitirelim, geçelim. Sonunda tamam şehadet getirirsin ama şehadetle beraber bu sorumlulukları var. Oruç, namaz vesaire. Anlatıyordu. E, Tesettürde çok sıkıntı yoktu. Zaten Müslüman olmadan önce kapandım. Seyrettiğim filmden de hayran kaldım. Neyse, Müslüman olduk, imamın önünde şehadet getirdik. Eşerü en la ilahe illallah ve eşerü enne Muhammeden abdühü ve resulühü. <laughs> Sonra tabii ki namaz var. Namaz kılmak için tesettür lazımmış. Tamam, tesettür girmek için ee, okuldan gel, üstünü değiştir, namazın kıl, geri git. Niye bu kadar zahmet ediyorum dedim. Niye her zaman namaz için hazır değilim? Öyle tam tesettürü girdim, elhamdülillah. Arapçam yok, çok yabancı. <gülüyor> <gülüyor> Fatiha vesaire, İngilizce harflerle telaffuzu, kartları yazıyor, yazdım, kopi çekerek namaz kılıyordum. Temi, arkadaşlık demek. Öyle kalabilirdim. Ama Tammy'nin yaşadığı ya da yaptığı şeyler bazılarını unutmak gerekiyordu. Yine bir Müslüman kimliği oluşturmak ihtiyacım vardı. Ama bu kere bana manalı bir şey olsun dedim. Küçük bir kitap bulduk, Müslüman isimler. Baktım, ettim, Nejla geldim, wide eyes. Yani iri olan ya da açık olan göz manası olur. Dedim ki işte bu. İslamiyet seçeceğim diye bazı insanlar, özellikle annem, kör oldun ne yaptığını bilmiyorsun, kör körünü takip ediyorsun filan dedi. Ben de hayır, gözlerim açık, farkındayım, hem de mutluyum demek istedim. O yüzden Nejla seçtim. Necla da oldum. Elhamdülillah. Türkiye'ye geldik gece daha tam bir ezan duymadım. Parça parça havalimanından eve gidinceye kadar vesaire. Tam bize ezan duymak istiyorum. Kalktım erkenden karanlıkta. Pencere açtım, bekliyorum. Belki uzaktan gelir umut ediyordum. Bekle, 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 bekle. Sonra duymaya başladım uzaktan. Ondan sonra bir tane daha, bir tane daha. Mer, İstanbul'dayız. Çok cami var. <laughs> Öyle bir ses, öyle bir çağrı. içim titriyordu. Mutluluktan ağladım. Bu, bu çağrı kim icap etmez? İslamiyet ilgili bir kitap bulabilmek için bir buçuk saat yol çek, küçük bir İslami kütüphaneye gidip kitap satın alırdım. Ancak öyle bulabiliyorduk. Ama belki en iyisi bu. Az ve öz. Çünkü öyle az ve öz olunca kıymetli oluyor. Okuyup üzerinde düşünmek fırsat da oluyor. Okuyup hayatını yansıtmak, uygulamak fırsat da oluyor. Senelerce hacı gitmek istedim. Allah Teala hac nasip etti. Bir kere sağımda Mısırlı Kur'an öğretmeni, solumda bir bayan Mısırlı öğretmen, hafız Kur'an okurken ona yaklaşıp dinleye, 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 ağlıyor, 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 ağlıyor. O kadar derin bir his, o kadar ağır bir his. Düşünüyordum ki Rabbim Cibrail Aleyhisselam bu sözler Peygamberimize bu yerde indirmiş. Ben de buradayım. Ağlıyor, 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 ağlıyor. O kadar ağlıyorum ki. Hoca durdu. Tamam yeter, yeter. <laughs> Ama gerçekten öyle bir his her zaman kaldırılmaz. Ama tekrar nasip etsin. Rabbime yakın olabilmek, onun istediğini yapabilmek, onun affını varabilmek. Allah herkese nasip etsin. yakın zamanlarda birkaç akrabam öldü. Çok üzülüyorum. Çünkü Allah Teala bilmiyorlardı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bilmiyorlardı. İslamiyet bilmiyorlardı. Bazıları çok zor hayatları yaşadı bu yüzden. Allah kalanlara hidayet versin. Yok Müslüman oldum da anlatmaya çalıştım. Şartlarla başladım. Faiz kullanma. <laughs> Faiz o kadar yaygın ki Amerika'da. Nasıl kullanmayacağını da aklına gelmiyorlar. Şartlarla başlamaz. İnançlarla başlar. Ama bunu bilmiyordum. Çünkü gerçekten Allah kim olduğunu da bunu bilmeden bir sonraki adım atılmıyor. 15 sene Amerika'da yaşıyorum. Ailemden hiç kimse Müslüman olmayınca dedim ki tamam onlar için uğraştım, ettim, olmuyor. Ama ya kendimi ya evlatlarımı bir kaybı olacak bir Müslüman ülkede yaşamak gerek. Dünyada herhangi bir dört dörtlük tam İslamiyeti yaşayan ülke olmayınca <laughs> çocuklarımın kendi kimliğini, kendi tarihini öğrensinler, öğrensinler diye Türkiye'ye seçtik. Çünkü babası Türk'tü. Geldik elhamdülillah. Ezan duyabiliyoruz. biliyoruz. Müslüman kimliğinden utanmak gerek yok. İşte Amerika çok sıkıntılı. Sıkıntılıydı, şimdi daha kötü. Aklım alamıyor. Belki aa Texaslısın, Amerikalısın diyorsun. Hayranım Amerika'ya. Ben de gitmek istiyorum. Niye buradasın? <laughs> Türkiye'de. Sorarsın. Defalarca bu soru soruldu. Ama doğruyu doğru bilmen lazım. Amerika'da tamam. Belki eğitim sistemde bir faydaları var, belki bir rahatlık var. Ama gerçek yönleri de var, farklı yönleri de var. Mesela yani bu içki uyuşturucu sıkıntı o kadar büyük ki bir kere birisi sarhoş olup sinirlendi, anneme karşı silah çekti. Elhamdülillah silah boştu. Yani gözüm önünde bunu gördüm. Neden bu içki uyuşturucu? Çünkü sıkıntıları var. Allah yok bu sıkıntıları bastırmak için böyle şeyler kullanılır. Bir makale okudum. Her altı kadından biri, belki daha fazlaydı, tecavüz yaşamış ya da tecavüz saldırmasını yaşamış. Yani kadın çok kıymetli, kadın haklar, feministlik bağıranlara, yani dünya düzeltim kendine, biz örneğiz gibi bir tavır varsa Amerika'da ona inanma dev gibi bir ülke ama içten çürüyor. Bunun farkını bilmek de beni çok üzülüyor. Çünkü ülkem, yani memleketim. Evet, özgürlük. Ne tuzaklı bir kelime. Amerika'da özgürlük var. Bir hayranlık. Tamam, özgürlük var. O kadar özgürsün, yapı O kadar özgürsün, çok yanlış şeylere sapabilirsin. O kadar özgürsün, ne yapmak gerektiğini de Hayatın amacı ne olduğunu da kolayca şaşıtabilirsin. Ben de özgürdüm. Gençken. Ama bir hedef olmalı. Bir sınırlar olmalı. Geniş çizgiler olabilir. Elhamdülillah. İslamiyetin yolu gibi geniş ama bazen dik. Bu diklikte fayda var. Ama bu çizgiler arasında yol devam edince büyük bir başarı varabilirsin. Tüm dünyaya bir şey demek istersen şunu söyleyeyim. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü en Muhammedun abduhu ve resuluh. Yani Allah tektir ve peygamberimiz var Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Elhamdülillah Müslümanım.